Efendim merhabalar Medya 24 izleyicileri. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Ankara'da Dadaşoğlu Cağ Kebap Salonu'ndayız. Bugün önemli bir gün. Erzurum'un Oltu işgalinin, düşman işgalinden kurtuluşunun, Oltu ilçesinin düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü. Ve burada Oltuluları bir araya getiren sebep bu. Burada yine Oltulu iş adamları, memurlar var. Hepsine birer mikrofon uzatıp bu önemli günün ayrıntılarını alacağız efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ümit Bektaş ben, Oltuluyum, Keyikliyim, yeni ismi Başaklı. Ankara'da iş makineleri operatörlük kursu, sürücü kursu ve benzeri şeylerle ilgileniyorum. Burada Oltulu hemşerilerimle olmaktan mutluyum. Teşekkür ederim.
Kaç yıldır Ankara'dasınız efendim?
1972'de Ankara'ya geldik. Hesabını tam yapmıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Efendim sizi tanıyalım.
Ben de zaten Ümit Bektaş'ın kardeşiyim, Nüvit Bektaş. Tabii bu anlamlı günde çok büyük kutlamalar yapamasak da hemşerilerimizle bir araya gelip biraz olsun memleket havasını burada teneffüs etmek istedik. İyi de oldu. Zaman zaman bunu başka vesilelerle de yapıyoruz zaten. Bu akşam da güzel bir toplantı oldu. Dostları görmekten son derece mutlu olduk. İnşallah uzun seneler Oltu'nun kurtuluşu unutulmadan bu kahramanlık günleri tüm canlılığıyla gelecek nesillere taşımak için çocuklarımıza da anlatarak böyle geceleri yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Efendim sizi tanıyalım.
Ben Zaim Zaimoğlu, Oltuluyum, eğitimciyim. İşte Oltu'nun düşman işgalinden kurtarışının yıl dönümünde bir araya geldik Oltulu hemşerilerimizle. Bu olayı unutmamak için, gelecek nesillere aktarmak için bir araya geldik. Burada tarihimizi konuştuk. Tarihin derinliklerinde Ermenilerin Erzurum'da, Oltu'da ve civarında yaptıkları zulmü unutmamak için bir araya geldik. Birbirimizin hatırını sorduk. Türkiye'deki tüm Oltulu hemşerilerimize saygı, selam diliyorum. Ne diyelim daha?
Sayın Orhan'a teşekkür ediyoruz. Efendim sizi tanıyalım.
Hasan Terzioğlu, ben Rize Güneyciliyim. Bölgenin sadece Oltu değil, Erzurum'un, Rize'nin, o bölgenin Rus işgalinden kurtuluşunun sebebiyle burada bulunuyorum. Arkadaşlar davet ettiler. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlara.
Teşekkür ediyoruz. Biz de bir Rizelili aramızda görmekten onur duyuyoruz. Efendim sizi tanıyalım.
Halil Demirtaş, Oltuluyum. Bu mekanın da bugün toplantıya emeği geçen tüm arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. Oltu'daki hemşerilerimize selam ve saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Demirtaş.
Sizi tanıyalım.
Ben Burak Demirtaş, Oltuluyum. İlk defa böyle bir toplantıya katılıyorum. Yani Oltu ile ilgili bilmediğim birkaç bilgi edindim ve yani burada olmaktan çok mutluyum. Devamında da burada olmayı istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Efendim tabii ortam el verdiği sürece efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Salih Ünsal, Oltuluyum, eğitimciyim.
Evet.
Bu akşam Oltu'nun düşman işgalinden kurtuluşu münasebetiyle buraya toplandık. Gönül isterdi ki Oltu'da olmak ama mümkün olmadı. Biz de burada Oltulu hemşerilerimizle bir nebze olsun Oltu'yu hatırlamak, Oltu'yu konuşmak, onlarla bir arada bulunmak istedik. Onun için buraya geldik. Oltulu hemşerilerimize buradan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepsine Kurtuluş günleri kutlu olsun.
Teşekkür ederim efendim.
İsmim Murat Dirican, Oltuluyum. Hocamın da dediği gibi aslında Oltu'da olmak isterdik ama nacizane Oltu'yu buraya taşıdık. Bütün eşe dosta çok teşekkür ederiz. Sizin de ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Sağ olun.
Efendim sizi alalım.
Oğuzhan Özkan, Olurluyum. Ben Sağlık Bakanlığı'nda görev yapıyorum. Hemşerilerimizle birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Tüm hemşerimize selamlar.
Oltu'nun düşman işgalinden kurtuluşunu hem gurbettekilere hem Oltu'dakilere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Oltulu olmaktan gurur duyuyorum. Ama ben Oltu'dan uzakta değilim çünkü Oltu benim zaten içimde. Onun için burada bulunmaktan, burada hemşerilerimle bu anı paylaşmaktan son derece mutluyum. Teşekkür ediyorum abi.
Sayın Ünsal'a biz de teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım.
Benim adım Erkan Bayrak, Milli Eğitim Bakanlığı'nda müfettişim, Oltuluyum. Oltu'nun düşman işgalinden kurtuluşunun 97. yıl dönümünde hemşehrilerimle burada olmaktan çok mutluyum. Oltu İslam Şurası'nın evlatları bugün Ankara'da varlıklarını devam ettiriyorlar. Türklüğe, bu millete hizmet etmeye devam edeceklerdir. Bağımsızlığın teminatı Oltu'dur.
Teşekkür ediyoruz. Evet, organizatör.
Ekrem Turan, Oltuluyum. Öz Oltu çocuğuyum. Oltu'nun düşman işgalinden kurtuluşunun 97. yıl dönümünü kutluyorum. Bütün hemşerilerime selam söylüyorum. Saygılar.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de Oltuluyum. Oltuluyum ben de. Ayhan Dağaşan. Burada Emniyet Teşkilatı'nda çalışmaktayım. Bugün gurur gecemiz bizim. İnşallah Allah'ım böyle bir daha kötü şartlar altında yaşatmasın bizi. Bütün hepsini tebrik ediyorum. Oltululara buradan selam ve saygılar gönderiyorum. İyi günler. Sağ olun.
Evet, Ziya Kul var. Erzurum Oltu değil ama İzmir'de diyelim, siyasetçi, iş adamı.
Evet, ben de İspirliyim. Ben de İspirliyim. Teşekkür ediyorum. Oltulu hemşehrimlerle bir araya gelmekten dolayı İnşallah devamını getiririz bunun.
İnşallah.
Adım Salih Ziya Kul. Teşekkür ediyorum size.
Evet, Kadir Aktaş var. Oltu, Ardos, siyasetçi. Başbakanlıktan emekli. Ne diyelim şimdi?
Ben de Erzurum Oltu ilçesinin Ardos köyündenim. Türk İslam Ordusu kurulduğu zaman Oltu'da onun torunlarından biriyim. Sosan Çavuş dediler dedeme.
Ve Oltu'da çok mücadele verildi. Ermeniler çok zulüm yaptılar bizim dedelerimize. Ve bu güzel günde biz burada arkadaşlarla, Oltulularla geçirdiğimize memnunuz. Oltu'ya selam olsun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Arkadaş.
Oltu, İraz Köyü'nden İsrafil Delici, emniyetçiyim kendim. 5 yıldır buradayım. Oltumuzun düşman işgalinden kurtuluşunun 97. Yıl dönümünde bu sevgili hemşerilerimizle bir araya gelmekte mutluluk duyuyorum. Oltu'yu içimizde taşıyoruz, yaşatıyoruz. Hemşerilerimize saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Efendim hocam uzatalım. Evet, mekan sahibi olsun.
İsmim Kayhan Dadaşoğlu. Ankara Emniyetleri görev yapıyorum. Oltumuzun bu seneki sloganı Oltu bir yerde, Oltulular her yerde. Sırrını taşlara yazdıran şehrin çocuğu olmaktan gurur duyuyorum. Tüm arkadaşları da ayaklarına sağlık, var olsunlar, sağ olsunlar. Oltumuza da selamlar.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Sırada bir hemşerimiz daha var.
Ahmet Cengiz, Oltuluyum. Oltulu abilerimizle hep bir arada olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sırada tekrar kameraya dönmeden yine bir oltulu kardeşim de Bülent.
Bülent Kul, ben Oltuluyum. Bu güzel anlamlı günde bütün büyüklerimizle, abilerimizle bir arada olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Aynı zamanda siz Medya 24'e de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz Sayın Kul.
Sağ olun. Teşekkür.
Efendim evet. Hukukçumuz burada. Sayın Mustafa Demirbağ.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Süleyman Bey her zaman bizimle berabersin, bizim yanımızdasın.
Duygularınızı alalım efendim. Buyurun.
Öncelikle sizin medya grubunuza teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ediyoruz da duygularınızı aslında bu her sene sürmeli mi böyle bir organizasyon?
Efendim zaman zaman Erzurumlu hemşerilerimizle bir araya gelip bu tür organizasyonlar yapmaktayız. Bugün de Oltu'nun Kurtuluşu vesilesiyle hemşerilerimizle bir araya geldik. Hem dostluklarımızı, arkadaşlıklarımızı pekiştirdik. Hem geçmişi yad ettik. Bu arada çok kıymetli dostlarımız, büyüklerimiz var. İnşallah bunlar dünü unutmadan geleceğe, güzel günlere hep birlikte inşallah yürüyeceğiz. Tabii Oltulu olmak, Erzurumlu olmak bizim için bir gurur vesilesi.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim biz de size teşekkür ediyoruz. Efendim tabii tarihe not düşmek sadece yemekle olmuyor, bir araya gelmekle olmuyor. Tarihi yaşatmak için analere, geneleklere sahip çıkmak gerekiyor. Oltulular burada belki bunun bu sene için bir başlangıcı olarak burada buluştular. Biz de bu güzel ortamı ekranlarınıza getirmeye gayret ettik. Bir sonraki konu ve konuklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.